Bedenimizdeki kahramanlar.
Wow, aslan gerçekten sinirlenmiş görünüyor.
Vay canına, bunu yapabilmeyi çok isterdim. O zaman ne kadar yaralanırsam yaralanayım kurtulurdum.
Riko, sen şimdi bunu bırak da ne yaptığıma bir bak.
Q, vay canına. Bunu ben de yapmak istiyorum.
Şimdi beni iyi dinle Riko. İlk önce şu tarafa katlıyoruz, sonra bu tarafa. Sonra arkaya katlıyoruz. Ah, işte bak bitirdim.
Q, ne yaptığını göremedim bile.
<laughs> Tamam bak bir tane daha yapmaya ne dersin Riko?
Başka bir tane daha yapmaya mı?
Eğer istersen böyle bir şey de yapabiliriz.
Pekala.
Riko, hemen bir makas bulur musun?
Aa, bir dakika Q. Ben gidip biraz kağıt getireyim. Kağıtlar neredeydi? Sanırım buradaydı. Aa, olamaz. Of, çok acıyor. Çok acıyor. Kesilmiş. Aa!
Aman Allah'ım, Riko ne oldu böyle? Dur bir bakayım. Belki yaranı iyileştirebilirim.
Q.
Biraz bekle Riko, sana hemen yara bandı getireyim.
Teşekkür ederim Q. Acıdı. Acıdı.
Bitti. Böyle yaralar için yara bandı kullanırsan yara kendi kendine iyileşir Riko.
Ha?
Evet. İnsan yaralandığı zaman vücut kendini yenileyebiliyor. Daha önce bahsettiğim canavar gibi yani. Harika değil mi?
Gerçekten öyle. Doğrusu böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Q, söyler misin lütfen? Vücut kendi kendini nasıl iyileştirebiliyor?
Öğrenmek mi istiyorsun Riko? O zaman hemen sana anlatayım. Bismillah. İnsan vücudundaki kan, kan plazması, kırmızı kan hücreleri ve trombositlerden oluşur.
Ciltte bir yara oluştuğunda hücreler vücuttan dışarı doğru hareket eder. Trombositler bir iplik gibi dokuyu sararak yarayı iyileştirmekten sorumludur. Buna karşın beyaz kan hücreleri enfeksiyon ve hastalığa karşı savaşırlar. Ve Allah'ın da izniyle cilt yavaş yavaş eski haline döner.
Demek öyle. Şimdi anladım.
Bu nedenle Riko, her zaman Allah'a şükretmemiz gerekir. Çünkü onun bize bahşettiği nimetleri saymakla bitiremeyiz. Riko, nereye gittiğini söyler misin?
Tabii ki Allah'a şükretmeye gidiyorum.
Elhamdülillah. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. صدق الله العظيم.
O Rabbin ki seni yarattı. Seni insan olarak şekillendirdi ve seni dengeledi. Terkibini de dilediği gibi yaptı.
Kalila, Kalila, haydi otur yanıma. Kalila, Kalila, anlat bana Kalila.